Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınızda on bir seviye orta tank, Amerikan orta tankı Hacker var. Yani arkadaşımız utanmasa karşı takımın bütün hepsini kendisi öldürecekmiş <laughs> diyelim. Şöyle hızlıdan donanımlarımıza da bakalım. Deneysel üçüncü seviye turbomuz var. Tahvilli yükleyicimiz, tahvilli havalandırmamız ve yükleyici yönergemiz var. Tabii ki de azığımız da mevcut. Ve bu haritada haritanın adına bakalım hemen. Şöyle imparatorluk sınırları. Of, Charmila çok hızlı gitti ya. İmparatorluk sınırlarında burada tabii taretli bir arkadaş, zırhlı taretli bir arkadaş olduğundan dolayı, yüksekte deliş kapasitesine sahip olduğundan dolayı ağır hattına gelmesi Hacker'ın çok doğal. Yani neredeyse tüm haritalarda ağır hattına gidebilecek kapasitede de bir tarete ve bir deliş gücüne sahip. Şimdi sağ tarafta şurada C S ortayı yoklayan bir T kırk dokuz ve bütün noslarını harcayarak tepeye çıkmaya çalışan bir B Z yetmiş beşimiz var burada. İşin güzel tarafı B Z'ye çıkıp C S'den yiyebiliriz. C S'ye çıkıp B Z'den yiyebiliriz. Ve T kırk dokuz bir yamyamlama hareketi yaparak yedik bu arada. Yani yamyamlama hareketi yaparaktan gelip de arkamızdan o patlayıcı mermisini bize atabilir. İkinci atışımızı da yaptık. Stabilizasyon, e, modunu da açarak üçüncü atışla beraber B Z'yi garajı göndermeye baş-, başardık. İlk killimizi bu şekilde almış olduk ve bin beş yüz hasara sahibiz. C S altmış üç bir darlama yapmaya çalışıyor. Tek başına, arkasında birileri olabilir. Görmüyoruz. Ama şu anda baktığımız zaman minimap'ten dizilime hala bizim ağırlar veya ağır avcılar gelmeye çalışıyor ve bir taşın radde tek başına orta hattına gitmiş. Büyük ihtimalle biraz da, da birazdan da ölecek. <laughs> Hayırlısı olsun. Taşın radde bilin resmen satmış maçı yani. Ya bir de dokuz on on bir maçında Taşın Ratte gibi bir tankla çok iyi palette kaldı bu arada. Bak burada dikkat ederseniz çıkmıyoruz. Bir atış daha yaptık. Çünkü, çünkü neden çıkmıyoruz? Bir atış daha yapıp şurada, şurada, şu bölgede fazla çıktığımız zaman şu bölgede, yani şu bölgede yatan bir avcı. Bu F V de olabilir. Bizi, bizi çok ağır bir şekilde cezalandırabilir. O yüzden çok fazla çıkmamaya çalışıyoruz oradan. Arkanın boş olduğuna emin olmadan. Progetto bize doğru bakıyor. Taret oynadığımızdan dolayı bizi vursa da delemeyebilir. Derken zaten bir tane atış yaptık. Progetto'da herhangi bir atış bize yapamadı. C S'ye bakıyoruz. Oradan bakacak mı? Progetto'ya bakıyoruz. Kafa çıkartacak mı derken Progetto bir kafasını çıkarttı. Atışını yapacaktık. Stabilizasyon atış kontrol sistemi diyelim biz buna. Atış kontrol sistemini devreye soktuğumuz halde Rambo bildiğin araya dekodere şifre sokar gibi soktu ve atışlarımızı engelledi. Biz de hemen tekrardan ortaya dönüp burada Jagdpanzer E doksan veya T otuza atış denemesi yaptık. Ama T otuz bizi sektirdi. E doksana da bir atış yapabilir miyiz derken evet. Bir tane de ona vurmuş olduk. üç bin beş yüz hasara ulaştık. beş yüz de spotumuz var. Yalnız kepe giren birisi var şu anda. Onu fark ettik. Geriye hızlı bir dönüş yapmamız gerekecek. Çünkü geriye dönen kimse yok ve anladığım kadarıyla kepte beklemeyi de seven bir arkadaş bu. Progetto'ya geçerken bir deneme yaptık. bir dakika yirmi saniyemiz kaldı. Kepe dönmemiz gerekiyor. Çünkü kepten çıkmıyor bu arkadaş. Bu arada Artide Mini Pepe takip ediyormuş. Bak iki yüz altmış bir buraya geldi. Severim böyle artileri. Aman yarabbi. Arka sıkıntı. Ağır hattından böyle bir arkamızdan yeme ihtimalimiz olabilir. C S altmış üç darlamaya çalışıyor. Ama tabii tek atışlıkta kaldığı için çok da bir hamle yapamıyor. Atış kontrol sistemlerini devreye soktuktan sonra komutan kupalısını vurup arkadaşı garaja gönderdik. B Z'de atışı paletimizde kaldığı için bir atışta hemen ona, üçüncü atışı da şuradan arkasına doğru, ah olmadı. Neyse bize fokus değil, C S'ye fokus. Hop bunu da gönderdik. Dördüncü kile ulaştık. T kırk dokuz son sürat kaçmaya çalışıyor. Bir atış daha yaptık. Bir atış daha yapabilir miyiz? Bir kilitledik, bozduk, saldık derken bir atış daha yaptık ve beş kile ulaştık. beş K hasar, beş kill. C S geri dön diyor. Gitme yiğidim diyor. Evet, orada problem. Orada C S altmış üç veya Progetto altmış beş çıkabilir. Arada kalırsak kötü bir, e, sonla karşılaşabiliriz ki hala F V açılmadı. Bir de öyle bir durum söz konusu. F V nerede? Ya tahminen F V hala şuralarda yattığını düşünüyorum ama ya emin de değilim tabii. Şuradan namluyu havaya kaldırıp bir baktık hani ağırları görebilir miyiz, vurabilir miyiz diye ama yok. C S altmış üçe bakıyorum, rakibin C S altmış üçüne. Şurada Jagdpanzer E doksanı darlıyor. Bizim T otuzla yüz seksen üçte burada E doksan C S altmış üçten tırstığı için o bu arada Progetto ile karşılaştık. Güzel. Az önce dediğimiz gerçekleşti bu arada. Taretimizi gördüğü takdirde delememe ihtimali oluşacağından dolayı zaten Şimdi Progetto'yu da öldürdüğümüze göre karşıdan gelecek olan neredeyse tüm tanklara şöyle bir mevzi yapıyoruz kendime. Şuradaki ağaçları yıkarak yani rahatlıkla bizi görmesini açmasın. Tabii ki de atış yaptığımızda görecek ama yani rahatlıkla oradan da uzaktan hemen açılmayalım. C S altmış üç kafasını köşeden çıkartıp aynı zamanda ateş, aynı zamanda bize de spot vermeye çalışıyor. iki yüz altmış bir birazcık daha geri gelmesi lazım. C S'nin de geri gelmesi lazım. O canla o rakiplere karşı çok da bir şey yapamaz. Bir spot yapma çabasında bulundu ama olmadı. O Arti gördü galiba buradaki yam yam Arti. Bir de Behçet şarjörlü. Şimdi atacak da atacak buraya. Atacak da atacak. Hiç hoş değil. B Z yetmiş dokuz kendisini bir gösterdi. Ama oradan atış bulamama ihtimalimiz var. Sağ taraf sıkıntıda. Zaten orayı da işaretlediler. Sağ taraftan çıkabilecek bir tank maçın gitti. Oo, Behçet'e bak. No, iki yüz altmış bir açıldı mı? Ağaç mı yıktı orada? Ne oldu? Bir şey oldu orada ama. Açılmadı bence ama bir ağaç çıkmış olabilir. O açılmıştır B Z yetmiş dokuza. Emin olamadım. Bir tane daha B Z yetmiş dokuza vurduk. İkinci atışımızı da yaptık. Diyecektim aslında biraz fazla çıktık yiyebiliriz diye. Allah'tan E doksanı sektirdik yani. Rambo'yu da sektirdik. Güzel. Rambo hit atmış. Oo. Jack Panzer E doksan da hit. B Z yetmiş dokuz da hit. Bir tek B Z yetmiş dokuz. İyi iyi güzel. Yani burada bir anda garaja gidip maçın kay-, kaybına neden olabilirdi. Hop, Rambo'yu da garaja gönderdik. yedi kile ulaştık. beş chat gene yamyamlamaya başladı. Allah'tan yani Artin'in atışlarını hani görebildiğimiz, önceden anlayabildiğimiz bir o özelliğimiz var ya. O var da onu görünce geri çekilmeye başlıyoruz ama. C S altmış üç spot vermeye devam ediyor. Çok dikkat etmesi lazım. Her an her şey olabilir. Rakip şu an beş kişi. Yani bir anda ölüp orada beşe bir bir fight oluşabilir derken F V açıldı. Bir atış sektirdi. Kötü bir atış.
Bir tane daha. Oo, Behçet de buraya atıyor. Güzel, güzel, güzel. C S çok güzel vurdu. C S çok güzel vurdu. Ama C S gidebilir. F V hiç durmadan geliyor vallahi. Full canını kullanıyor. B Z yetmiş dokuzu garaja gönderdik ama onun öncesinde de F V C S'yi gönderdi. beşe bir gibi bir durum oluştu. Bir mermi geçti üstümüzden ama E doksan mı F V mi? E doksan attı büyük ihtimalle. F V dolduruyordur hala. F V bir atış daha yaparsak garaja göndereceğiz. Aynen öyle. dokuz kile ulaştık. sekiz bin üç yüz ellide hasarımız var. Birazdan Behçet gene darlamaya başlayacaktır burayı. Yani içinden şey geçiyor böyle. Burayı bırakıp gidip Behçet'i öldürmek geçiyor <laughs> yani içimden. Keşke öyle bir şey yapmış olsaydı. Jack Panzer E doksan, yani büyük ihtimalle E doksan T otuz onlar ilerlemeyecektir. Şöyle bir o E doksan açıldı, atışını yapı şanslı. Şanslı. Bu şanslı. Sağdan hala adam çıkmadı. T dokuz da hiç spotlanmadı. T otuz. Birileri zaten orayı işaretlemeye başladı. Aynen T otuz. Merhaba. Uuu, uuu, uuu. Bir şanslı daha. Behçet'ten de güzel kurtulduk. Şöyle kendisini T otuzu da garaja gönderip onuncu kili almayı başardık. Güzel. Behçet yamyamı kendini belli etti. Yeri belli de işte arkada bir E doksan var. Şu an bir Behçet'e doğru yöneldik. E doksanın kepe girdi. Evet. Kepte bekleyecek mi? Gelecek mi? İşte konu bu. Yok. Kepte bekleyecek. Aynen kepte bekliyor. Problem. E doksana karşı yani bizi tekte garaja gönderebilir. Ya birazcık R N G ama baya baya R N G bizden yana olması lazım ki ikidir bizden yanaydı. Uf uf. yedi yüz on altı vurdu. on iki canla kurtulduk. on iki canla kurtulduk. İki atışımız delmedi E doksanı. İşler biraz sarpa sarıyor. Yani taretinin olmaması şu an E doksanı bayağı bir sıkıntıya soktu. Bir atış daha yapabilirsek E doksanı garaja gönderebiliriz ama her türlü atış bizi de garaja gönderebilirdi. on birinci kili aldık. Behçet'in saçma sapan bir atışı bu maçı burada bitirebilir. Behçet'e bir fake atmamız lazım. Zaten hemen bir patlayıcıyı da yükledik yani. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Aynen şu an tam olarak tam olarak baktığı yerde Behçet. Tam olarak şurada. Tam olarak burada bir yerde.
Ya işin kötü tarafı Behçet olur da bir yere pusup, e, direkt bir atış yapıp Hacker'ı garaja gönderebilir. dokuz bin beş yüz hasara ulaştık. on bir kilimiz var. Birazdan ya on iki olacak ya da lose olacak <laughs> maç. Çünkü on iki canımız var. Yanlışlıkla böyle bir taşa maşa çarpıp yan yatıp çamura batarsak bile ölebiliriz yani. Şöyle solu kontrol ederek sonra çok hızlı bir şekilde sağa dönüş yapmamız lazım. Çünkü patlayıcı mermi attığı için açıldı. Atış kontrol sistemi, patlayıcıyı vurduk ve Behçet'i de garaja göndererek on iki kile ulaştık. Yuvarlak hesap on K'da hasarımız var. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyi de ihmal etmeyin lütfen. Şimdi hızlıdan maç sonu detaylarına bakalım. Şöyle tabii ki de maşallah madalyamızı almışız. Burada neymiş? Pulse meta madalyası ve Kolobanov madalyamızı da aldık. Yüksek kalibre Top Gun madalyası da bizlerde. otuz yedi tane atış yapmışız. otuz yedi atışın otuz üçünü vurup yirmi sekizini de delmişiz. dokuz bin dokuz yüz kırk dört. Hadi on K diyelim buna. on K hasarımız var. iki bin iki yüz sektirmemiz de bunun yanında yani tuzu şekeri baharatı <laughs> olmuş yani. Evet, adettendir. Tekrardan teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda veya canlı yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.